Hem yolu. Evet. Opel Insignia bir altı.
bir altı dizel yüz otuz altı beygir. En full paketi.
Paketi. Sağdan değil mi?
Evet, yan yoldan devam edeceğiz.
Radyoyu kapatalım ya.
E, camlar bu yaptı.
Şey açayım. Aracın hızlanması ve yönelmesi güzel. Fren de güzel aynı zamanda.
üç yüz yirmi Newton metre tork var araçta.
Güzel. Evet, aynalar bu yapmasaydı daha iyiydi ya. En full paketteki özellikleriniz nelerdir?
E, park, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, kör nokta uyarı sistemi, çarpışma engelleyici sistem. Yani sekiz ile altmış kilometre hızları arasında araç otomatikman fren yapıyor ama o sistem şu anda kapalı. Yani o istendiği zaman açılabiliyor. Her e, fa- araçlara fazla yaklaştığında yanlarda da park sen- şey, sensör olduğu için uyarı veriyor.
Doğrudur. Öterler hep.
Yok öterler, evet. Onlar da kapatılabiliyor. Işığa duyarlı iç aynalar kendiliğinden kararabiliyor. Şuradan aşağıdan devam edelim.
Sağdan, sağdan.
Zaten yokuşta kalkış desteği artık bütün araçlarda var neredeyse.
Gene sağdan.
Evet, sağdan devam edeceğiz.
Benzin tüketimi ne kadar bu arada?
Tam onu söyleyecektim. Normal bir kullanımda yaklaşık olarak sekiz litre civarı yakıyor. Ama performanslı kullanımlarda on bire on ikiye kadar da çıkabiliyor.
on iki kadar çıkıyor. on bir on iki biraz fazla ya. Hızlanma güzel.
Evet.
Özellikle gazı sonuna kadar bastım ve araç hala hızlanmaya devam etti.
Hı.
Bazı araçların şanzımanında böyle bir şey yok. Hani bastığınız zaman aracın hızlanmasını kesiyor ve ilerlemiyor. Şu an çok güzel gidiyor yani. Gene son gaz bastım. Frenler de harika ya. Insignia güzel yapmış yani gerçekten Opel.
Sport modu var, E S P'si var.
Sport moda geçelim. Bunu nasıl yapacağız?
Şurada düğmesi var.
Sport mod.
Evet, zaten göstergeleri kızarıyor aldığınız zaman.
Bu araçların bir de e, yol tutuşu şeylerini çok geliştirdiler. Opel devrilmeme, savrulmama garantisi bile verebiliyor.
Devrilmeme, savrulma. Vay be.
Evet. Şuradan sağdan devam edeceğiz.
Sağdan devam. Araç bas diyor ya resmen. bir altı kaç beygirdi?
bir altı yüz otuz altı beygir.
Torkumuz kaçtı bu arada?
üç yüz yirmi Newton metre. iki sıfır yüz doksan beygirliği de mevcut da showroom'da yok tabi. Fazla talep olmuyor diye.
Akşam trafiğine mi kaldık? Ne oldu ya? Araçta.
Biraz öyle oldu evet. Onun dışında bu araçta ısıtmalı koltuk, ısıtmalı direksiyon. Mesela bunların direksiyonu hıza göre sertleşiyor hidroliği. Kontrolü daha rahat sağlanabilmesi için. Şuradan sağdan gireceğiz.
Sahayın içinden.
Evet, sanayinin içine.
Üst geçitten gitseydik daha güzel olmaz mı?
Ya, e, rota dışına fazla çıkamıyorum çünkü oldu da bir şey olursa hani olmaz olmaz olacağı tutar, sonra sıkıntı çıkarıyorlar.
Öyle mi? Anladım. Burada bir yerde tümsek vardı galiba. Öyle hatırlıyorum.
Evet, tümsek var, girişinde var. Sitenin içinde de üç tane tümsek var.
İç tasarım gayet güzel. Tümsek burada.
Evet.
Evet. Dokunmatik mi yoksa
Dokunmatik ekran.
şey var mı bunda ayarlanabilir hız kontrolü?
Cruise kontrol var.
Evet.
L E D Matrix farlar da var. Viraja göre açı değiştiren. Mesela karşıdaki aracı hiçbir şekilde rahatsız etmeyen uzun xenon farlar.
Sürüş keyfi gayet güzel ya aracın.
Şurada bir tümsek daha var.
Evet, burada bir tümsek daha var, gördüm.
Fren sistemi olsun, hızlanma sistemi olsun gayet güzel yapmışlar yani.
Ses sistemi de fena değildir. Şurada bir tümsek daha var.
Evet, bütün şeyde gördüm. Buradan sağdan galiba.
Sağdan devam edeceğiz. Geri görüş kamerası da var zaten.
Nasıl yapalım?
Geri geri park edebilirseniz iyi olur. Aynalar kendini otomatik olarak ayarlıyor geriye aldığınızda. Tamamdır.